Nasıl hazırlanayım lan?
Bu ejderi
Oy, bu ne lan?
<laughs>
Ananız.
Gel.
He. <chuckles>
Bu ne?
Öndekini görüyor musun çocukların yaptığını? Ejderi bir kapatın ya.
Eightcraft. Bunu kim yaptı oğlum?
Builder'lar.
Builder ekibimiz.
Builder'lar yaptı.
Hani son I P değişti mi? Benimki görmüyor şu an. Heh, gördüm.
Bu ben miyim?
Abi hemen şöyle bir şey yapalım. Evet sensin abi.
Buna nasıl uçuyorum ben?
Bir dakika.
Hemen yaptık abi. Zıpla abi ilk kez uçarsın.
Üf. Yılan. Buruna bak. Oğlum çok güzel olmuş lan. İniyorum aşağı. Selamun. Ellerine sağlık kimler yaptıysa. Müthiş.
İsimleri neydi Venox'a?
Abi S T M Dark, e, Rexon bir de Dreaddiris adında üç tane builder arkadaş yaptı.
Üç tane builder isimlerini tam ezberleyemedim ama harbi ellerine sağlık. Büyük emek var orada. Bir mod falan yok değil mi? Elleriyle yaptılar onu.
Ya build modu oluyor sadece.
Abi.
Elleriyle yapıyorlar yani.
Hayır hayır ondan bahsetmiyorum yani, böyle bir şeyi o formunu alıp da otomatik koymuyor değil mi?
Yok. Kendileri yapıyorlar.
Helal olsun lan.
Tek tek koyuyorlar şu o zaman.
Evet şimdi Eightcraft sunucusunu bana anlatın neymiş?
Şimdi abi bizim serverımız bir sürü mini games'i içinde barındıran bir server olacak.
Tamam.
İşte Survival Games, Hunger Games olan. İşte Spleef'i ben çok bilmiyorum.
Hmm.
Oraları bilenler anlatsın.
Mini game on.
Mini game'ler onlar. Eğlenceli oyunlar işte abi.
Ya mini game, Spleef işte, işte polis, hırsız polis,
Zaten o izleyiciler biliyor onları.
Ya bir şey söyleyeceğim. Harbiden chatte de yazmış.
saklambaç.
Eightborn'un açtığı her iş güzel olmuyor mu ya? Neyse devam edelim. Biraz kendimizi övelim evet.
Heh.
Eline sağlık abi.
Ondan sonra mesela şuraya doğru gel. Biz bir de şöyle bir şey kendimiz kodlayarak Venoxis'le Fulundar kodladı sanırım.
Amına koyayım.
Evet.
Tukan abi bak bana doğru gelirsen.
Geldim.
Şurayı bir oku abi bakalım.
Şurada bir de şöyle bir modumuz var.
Ana!
Bir sağ tık yap istersen.
Sağ tıklarsın abi.
Bu sunucu özel bir kaynak paketini kullanmayı, evet.
Yes.
Evet diyeceksin abi. Şimdi kimse başlamasın. Normal sandalyeye oturacağız değil mi?
Evet.
Aynen oturun.
Bu bir sonu diyor. Venox'cim.
Tamam.
Tamam abi.
Şimdi bekleyin.
Ha.
Kimse hiçbir şey yapmasın.
Tukan abi geldi mi?
Tukan abi geldi.
Geldim geldim.
Şimdi bu normal Among Us. Minecraft'ta Among Us'ı biz uyarladık.
Bu, bu hazır paket mi?
Ee, bildiğin yok, kendileri yaptılar.
Hayır.
Map hazır abi.
Map hazırdır bir tek anca.
Hep hazır aynı.
Ha tamam.
Kodlar bize ait yani tamamen.
Ben buna bir grafik paketi yükleyeyim de bir R T X.
En az.
Ha.
Şimdi senin yayından gördüğüm üzere sen katilsin.
Ben katilim kardeşim.
<laughs>
Elinde bir şey tutuyor bak, oradan anlaşılıyor.
Tutmuyorum lan.
Evet, tutuyorsun aslında.
Şu an tutuyorsun abi aslında.
Şu an slot var orada.
Onu normalde boşluğa alman lazım zaten.
Bir shift'e bassana, ben göremiyorum seni ya.
Heh, tamam.
Ama bak bu otomatik elimde tutarken başladı ha.
Onu sıkıntı değil abi, hallederiz.
Onu hallederiz abi.
Hallederiz onu.
Ondan sonra şimdi biz normal yine Among Us aynısı görevler yapmaya falan sağda yazıyor.
Şimdi okey bir, bir şey soracağım izleyici merak ediyordur diye. Bizim Eightborn Craft herkesin orijinal oyunda tabii girebilip bu mini game'leri oynayabileceği
Evet.
Evet.
bir serverlar zinciri. Yani bir sürü sunucusu var ve hepiniz oynayabileceksiniz girip.
Evet.
Sadece
Evet.
Aynen.
üç yüz lira üyelikle <laughs> falan dermişim. E, girip <laughs> oynayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun.
Aynen öyle abi.
Evet.
Yani bunun için Discord'da odalarda kendinize bir grup oluşturun. E, kitle Among Us oynuyor ya bizim Discord'da herkes. E, bu orijinal yok. Tamam ama ne yapayım yani, alacaksın işte bir şekilde oynayacaksan. Yani bu sizin için, bizim için değil. Millet öyle sandı hani. Bizim ekip için sadece açtım sandı.
Hı hı.
Bu hizmet veren bir server olacak. Premium hesap crackli. Oğlum crackli diye bir oyun cinsi yok.
Ha,
Yok ki öyle bir oyun.
Yok, onu onu sıyırın.
crackli premium kardeşim, öyle şey mi olur ya?
At artık onu. Yok öyle bir şey.
Öyle bir şey yok. Şimdi katilken o ilk dörtlük görevlerini mesela atıyorum bir şey tıklayıp sağ tık atınca, yani sağ tık, aynen.
Hı. Oksijen, oksijeni kes, reaktörü boz.
Bak reaktör bozuldu. Aktif etmek için otuz saniyen var diyor bize şu an.
Koşun.
Biz şimdi koşup onu aktif etmek zorundayız.
Bilen biri koysun da şimdi.
Ana.
Oğlum hangisi?
Şimdi yirmi saniye oksijen açtınız mesela. Bunlar mesela burada bir eksik gördüm. Hepsi ard arda yapılabiliyor sanırım.
Evet.
Ya onlar
Doğru
O bura.
zaten şey şimdi testleye testleye ben de bir iki şey gördüm.
değil mi dediğim? Evet, bunlar testi testi açıklarını zaten hemen kapatırız bunların. Bunlara bir timer eklenir.
Tamam yani burada ee, peki mikrofonla konuşamıyor kimse değil mi? Öyle bir şey yok.
Öldük.
Discord'da toplanacaklar.
Yok abi.
Normal, aynen.
Aynen, herkes Discord'da.
Tamam.
Evet, herkes Discord'da.
Tamam ana yere nasıl gidiyoruz ilk map'e?
Ee,
Hap.
ona ne diyorduk?
Bir daha gideceğiz abi şimdi.
Ha daha gösterecek misiniz bir şey burada?
Evet evet.
Göstereceğiz, göstereceğiz. Burada duralım yine. Katilken elin boşken o sağdaki süre bittiğinde normal vurduğun zaman öldürüyorsun.
Vent var mı vent?
Bak mesela katilin biri Cordyceps, onun yüzde yüz eminim.
Evet.
Çünkü ilk başta elinde gözüktü.
Ee, venti halledeceğiz abi. Onu
Ben şu an pasif.
Vent gelecek.
O biraz zor
Aynen.
Ama yeri var yani.
çünkü. Ama yerleri var yani.
Yeri hazır burada bak.
Ventlerin yerleri hazır. Ama biraz zor.
Bunu biraz öğrenmek lazım. Şu an tabii insan böyle bir mal oluyor ama görev yapmayı deneyeyim.
Evet. Mesela bir görev yapmayı dene.
Aa ventler
Evet.
Evet abi.
olacak galiba burada.
Evet evet, onlar varlar.
Olacak olacak.
Yerleri var.
Hazırlar.
Tamam.
Mesela şurada görev var abi.
Bu neymiş? Shields. Nerede görev var? Ben göremiyorum tabii.
Yükleme yeri var ya.
Şurada abi.
Gel buraya.
Şurada görev var mesela.
Bu bizim Among Us'ın map'ine uyarlanmış bir şey mi?
Evet.
Aynen aynen. Aynen bak
Burası görev
Ha.
abi şurada.
mesela. Buna sağ tıklayınca görev yapıyorsun.
O ana map'in aynısı işte abi.
Hareket etmemen lazım abi.
Onda hareket etmemen lazım. Bu görevde normal oyunda da hareket edemiyorsun ya.
Ha.
Öldür mesela biri benim. Öldürsün beni biri. Kat amına koyayım.
Öldüreyim.
Böyle kalıyorsun.
Şimdi bu benim cesedim mi? <laughs>
Evet.
Evet abi.
Evet.
Şimdi bu olduğu zaman slash çağrı yazıyoruz.
Onu halledeceğiz.
Aha.
Tuşa atlayacağız.
Bu bizim orta şeyimiz.
Evet. Bence
Burada mesela oy vermek için T'ye basıyorsun. Mouse'la ismi seçiyorsun soldan. Mesela atıyorum ben şüphelendiğim kişi Cordyceps.
Tamam, buna buna bir tane o zaman EightbornV'nin içine e, bir açıklayıcı, öğretici bir video çekeceğiz hep beraber o zaman.
Evet, buna video çekmemiz lazım.
E, bir rehberi olsun ki insanlar anlasın mevzuyu. Bu cepte güzel.
Ben öldüm mü?
Minimap eklenebilir mi bilmiyorum, onları ben e, hakim değilim. Bence üç boyutlu bir oyunda minimap'e gerek yok ya. Daha heyecanlı değil mi öyle?
Bence zaten daha ezber, ezber bir map yani, zaten kolay.
İnsanlar nasıl tartışabilecek peki? Oğlum işte Discord'da toplanacaksın.
Burada Discord'dan Among Us'ta nasıl yapıyorsan.
aynen öyle.
Ya, birkaç şey var yapılacak zaten. Bu çok daha temiz bir hâle gelir.
Abi şey
Tamam, şimdi bu oyunu iptal edin, bir ana menüye gidin bakayım.
Bir Kordi yazsın, bitsin oyun.
Tam
Kordi'yi öldürsenize.
Direkt Nasıl öldürecek?
Cordio'yu verin.
Oy verin T'ye basıp.
Alı,
T'ye basıp
Oy ver evet T'den.
alım malım yok arkadaşlar.
Cordio'ya tıklayın.
Herkes oynayabilecek. Ama bir moderasyon ekibi var. Hani trolleyen, oynamayan adamlar banlanıyor tabii. I P banı yiyor.
Zaten admin ekibimiz olacak.
Herkes Kordi'ye verdi galiba.
Yani burada aktif oynayan adminler olacak mesela, anladın mı?
Hı hı.
Bunun için Discord banları açılabilir mi? Yok lan.
Slash hub yazın. Slash hub.
Slash hub. Tamam. Bir de Hunger Games falan da var değil mi burada?
Hunger Games falan var ama aktif şu an açmadık biz sadece Among Us'tan atacağız diye ama var şu an yani istediğimiz her şeyi
Tamam tamam yok yani. E, ha, hang...
Sen sıradan olacak modları göster istersen abi soldan yani.
yapabiliyoruz.
Evet bir bakayım neler varmış.
Hepsi olacak.
Lobby, Survival Games, Spleef ne olduğunu bilmiyorum. Cops and Robbers,
Uyarladık abi.
Hide and Seek, Among Us, Bed Wars,
Bed Wars çok zevkli mesela bence.
Evet.
Faction, Skyblock var ve Build Battle diye bir şey var. Var var. Bunların hepsinin peki açılması ne kadar sürecek?
Bir şeye ihtiyacımız yok şu an, istesek açabiliyoruz.
Hazır mı hepsi? Aa ben Hunger Games falan çok oynamak istiyorum ya.
Hepsi var abi neredeyse.
Hunger Games'i şu an istesek açıp oynayabiliriz bu arada.
Evet şu an, şu an oynarız bu arada.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Yarına yetiştirseniz o bir oynayalım.
Bugün de
Şu an bile
Tamam.
oynayabiliriz.
yapar ki.
Şu an
Ya bugün
Sen sen sana
oynarız abi istiyorsan
yoruldum lan.
bağlı yani.
Yarın yayın açacağım zaten.
Hunger Games.
Yarın oynarız.
Tamam.
Olur olur.
Tamam.
Tamam yani o tamamen hazır.
Tamam bak Hunger Games'i aç. Tamam mı? Hunger Games oynayalım.
Hı hı.
Ee, Bed Wars mı eğlenceli demiştiniz?
Bed Wars çok zevkli.
Tamam onu da aktif et.
Hı hı.
Yarın bir Minecraft yapalım böyle bir iki saat eğlenelim.
Tamamdır abi.
Egg Wars'la Bed Wars aynı şey ya. Çok bir fark yok da.
Eee, aynı şey.
Var mı?
Belki bir de sararsa bence bir Build Battle'da bir Tuğkan abi denesin. Beğeneceğini düşünüyorum o modu Tuğkan abinin.
Evet olabilir, beğenebilir.
Ne o?
Eee, bir nesne veriyor, belli bir süre veriyor. Sana da bir alan veriyor. O süre içinde onu en güzel şekilde heykelini artık görsel bir şekilde, eee, yapan kişi kazanıyor. Öyle söyleyeyim. Herkes birbirine oy veriyor.
Şimdi bizim kurduğumuz sistemde olay şu değil mi?
Ayakkabı diyor. Sen ayakkabı yapmaya çalışıyorsun bloklarla.
Okey. E, aa güzelmiş, o da onu da eğlen, eğlendirir bizi.
Herkes yapıyor.
Seni sarabilir o mod diye düşün
Mesela burada birileri buna girdiğinde bu moda farklı bir serverımıza aktarılıyor değil mi yani? O yüzden serverlar
Evet.
Aynen abi.
zincirimiz var. Herkes aynı
Hı hı.
Aynen.
serverda oynamıyor. Ama lobi ortak galiba.
Hı hı. Bir tane lobi serverımız var. otuz tane falan farklı serverlarımız var. Onları aktarıyorlar buradan. Ana mantık o abi.
Çok güzel ya. Ellerinize sağlık valla. E bir de jailbreak gelecek.
Jailbreak hazır. Açılış bekliyoruz sadece.
O da hazır. Tamam, artık Eightborn'u açabiliriz. <laughs> G T A'yı.
Bu bir marka.
<laughs>
Kaç kişilik? Oğlum var işte ya, oynuyorsunuz çatır çatır.
Bayağı olacak abi. Çok fazla.
Çok kişilik.
Limit çok fazla olacak. Böyle bir bayağı var aklımızda.
Bu iş yapmak için bitmez.
Bilerek herkese kötü oy verebilir. A- arkadaşlar bu tip şeyleri engelleyecek adminler, modlar var. En kötü şikayet edik ya da baktık zapt edemiyoruz.
Evet, şikayet edebilirsin.
Bir onaylı mevzuya geçeriz yani. Hani bakarız ona. Şimdi siktir edin, orasını düşünmeyin ya.
Ya işin yönetim işini siz bize bırakın. Yönetimi hallederiz.
Evet, yönetim kısmı bizim işimiz zaten oğlum. Rahat olun siz. Abi koşsana, niye koşmuyor? Ne bileyim lan.
C T R L'ye basınca koşuyor.
Koşuyor işte koşunca. Launcher olacak mı? Bilmiyorum arkadaşlar. Duyuruz. Bana sormayın. Ben ben bu işin içinde değildim. Bu işi halledenler Fulundarlar, Raneler, Grebler işte hepsi e, ve bu iş için kurulmuş bir ekip var. Ben dedim yani beni bulaştırmayın. Ben yorgunum. Gayet de güzel yapmışlar vallahi, mis gibi, ellerinize sağlık. Şunları ama bir aktif edelim yani. Bir otur yarın da oynayalım, bir deneyelim. İlk deneme.
Bugün sadece Among Us'u göstereceğiz diye açtırmadım ben.
Tamamdır abi.
Yoksa hazır yani.
Ee, iyi yapmışsın. Okey. Vallahi ellerinize sağlık. Yarın o zaman bak unutmayın. Kafamda bu kısmı neler var?
Daha burada şeyler de var. Bak yani sadece mesela burada sen bunu görüyorsun da bak şuradan resimleri sana atayım. Mesela şöyle yerler de var.
At bakayım.
O, o şeyi bir hemen bir gösterelim mi hızlıca?
Neydi? Hub'ın adı neydi?
Neyi göstereceksiniz?
Şeyin?
Gösterin de göstereceksiniz.
Tamam bir ona bir hemen gidelim seninle.
Gösterdiler.
Gel benimle Venox.
Dur bir dakika. Mert bir şeyler yolluyor. Ha.
Bekle onları ayrı ayrı aç ama.
Tamam, ayrı ayrı açıyorum işte. Bir
Yukarıda
Sen
tanesini açtım.
D C gözü.
oraya hemen bir T P ol. Oraya hemen T P ol, beni çek. Tuğkan abi buraya gelince ona hemen şey yapalım, çekelim buraya.
Üf.
T P atması lazım bu arada.
Java değil mi arkadaşlar bu?
Java.
Aynen abi.
Evet.
Evet.
Sen hepsini tek tek gezdirirsin. Ee, şey de söyle istiyorsan bir sen. Hangi şeyi yazacaksın, komutu yazacağını falan.
Oğlum bunlar ne lan?
Pay to win olmayacak.
Ee,
Şu an bu canlı olarak serverda var mı bu attıklarım? Gidebiliyor muyuz yanlarına?
Var var.
Hmm.
Evet.
Var mı? Tamam, ben nasıl gireceğim?
Var var. Onu bir söylesin sana şeyin abi komutunu.
Aa, öküzler.
şey slash server boşluk build yazarsan gelebilirsin.
Çek hemen Tuğkan abiye.
Arazi yükleniyor. Bak farklı bir server attı değil mi bizi şimdi?
Aynen.
Hı hı.
Aynen abi şu an farklı bir sunucudayız.
G M boşluk bir yazsana abi. Venox'i çek Tuğkan abi.
Çektim abi.
Bu da farklı server, o yüzden tekrar komut yeniledim.
Beni de bir çeksenize.
Oğlum çok tatlış ya. Minecraft oynayasım geldi şu an.
Abi burayı tamamen istediğin gibi şöyle bir turla istiyorsan. Burada her şeyi arkadaşlar şey yapıyorlar. Build'liyorlar.
Ha, öküzler bu tarafta.
Şimdi bunlar da mı hazır değil?
Değil.
Değil.
Bunlar evet değil daha.
Bayağı gerçekçi olmuş ya.
Çok iyi oğlum.
Abi bunların hepsini sıfırdan elleriyle şey yapıyorlar şu an.
Helal olsun lan. Eightborn mu be?
Bunları mesela acaba R T X'li yapsak nasıl oluyor?
Ben yapacağım işte onu şimdi.
Ben de merak ettim.
Yarın eğer oynayacaksak ben modu çakacağım
Olabilir.
Nasıl yapacaksın?
buna.
Ha.
Gidebilir de abi.
No, modu, mod çakacağım ha.
R T X desteği yok gibi.
Başka türlü R T X'le oynayamam ki. Resmi e, R T X'i şey uygun değil buna.
Belirli maplerde oluyor abi bu sadece.
Aa, baltayı gördün mü kütükteki? Oğlum çok güzel lan.
Evet evet.
Aynen. Çok güzel o.
Rebel Renko. <laughs>
Vallahi emeği geçenlerin eline sağlık. G T A'nın net açılış tarihi belliydi arkadaşlar. Memelerini koydu mu?
Hayır, adam eliyle tek tek koyarak yapmıyor oğlum zaten. Build şeyi var, plugin'i var.
Plugin var abi. E, komutlar var bazı. İşte belirli alanı falan bloklarını da değiştirebiliyor. Öyle şey değil.
Hmm.
Blue düzleştirme.
Ama kendisi hazırlıyor bunu yani. Öyle oturup da inek
Kopyalama bilmem ne.
Ya tek tek bunu kendi kırıyor bu arada.
resmini aktarmıyor yani.
Hani öyle düşünün.
Evet.
Hani tek tek onları kırıyor mesela. Orayı tek tek kendi kendine şey yapıyor, dolduruyor adam.
Ya şey budama, buduyormuş gibi düşün.
Aynen, önemli olan onu yap.
Bir kütük koyuyor oraya, buduyor yapıyor işte.
Aynen.
Çok iyi, çok iyi. Ya burada mevzu o küçük mini game'lerin oynanılabilir olması. Yani ee,
Hmm.
Hepsi oynanabilir olacak abi zaten.
ben açıkçası Hunger Games yok işte efendime söyleyeyim Bed Wars'du falan oynamak istiyorum yani. Hani makara kukara dön. Tak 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 atımlık oyunlar bunlar.
Bu arada Minecraft'ın Hide and Seek'i de bayağı zevkli ha. Onu da eğleniriz.
Ee, bir de Hide and Seek'in şeyini size bir şey yapsın söylesin.
Aa, söylesene Venoxy.
Ne yaptığını söylesin.
E, Hide and Seek'i sıfırdan kendim kodladım onu. Onu da hayvanlı yaptık abi. E, map'te istediğin hayvanı sağ tıklayıp dönüşebiliyorsun.
Hadi ya.
E,
Aa, öyle dönüşmeli falan mı?
Hmm.
Mesela inek oluyorsun işte. Ne bileyim chicken, e, tavuk oluyor.
Onu deneyebiliyor muyuz şu an yoksa onu yine kurmam mı lazım?
Açık ya, server'ı açsa gireriz ya.
Onu açmam lazım onu şu an.
Çok uzun sürer mi?
Yo hemen açarım.
üç dakika. iki dakika hatta.
Deneyelim mi mi?
Tamam, herkes bir server'a şey yapsın tekrardan.
Ne yapacağız?
Hub'a dönelim. Hub abi.
Açmam abi.
Slash hub yazıyorsunuz abi. Ben hallediyorum onu arkadan.
Skywars var mı? Bilmiyorum.
Skywars.
Dur bir şu anki haliyle bir kusursuz bir açılsın.
Biz zaten en başta zaten böyle bir belli birkaç şey seçtik. Onlar açılacak. Sonra ilgiye alakaya göre zaten değişecek bunların hepsi.
Oğlum şu hareketlere falan bak. Ne modlar var lan oğlum burada.
Abi elindeki Ender Chest'i sağ tıkla istiyorsan sen de yapabilirsin bunu.
Bak ha, chest var ya abi, chest'i sağa at ha.
Ha, oradan kafana göre seç abi.
Oradan sol tıkla seçiyorsun.
Yılan varmış. Yılana bak.
Niye olmuyor?
Abi doğrudan.
Elinde anahtar yok diyor. Aha.
Şey olan abi, eğer var ya eğer, bilmek istiyorsan eğer olana tıklayacaksın sol altta.
Lan! Pisi pisi.
Seçebiliyorsun.
Elraenn'in yavru kedisi.
Elraenn'in yavru kedisi.
Yavru kedi.
Onun şu an karnı aç abi. Senden o yüzden şey istiyor mesela. Senden çıkan şeyler o, hani onun karnının şey istediği şey. Anladın sen abi, bir şey söyleyemiyorum şu an.
Yemek istiyor.
Yemek istiyor aynen.
Sunucu mu buglandı? Şey
Ee, yok. Sunucu açıyorum ya.
Hanenin mantarı.
Battık mı?
<laughs> Rane'nin mantarı.
Her şeyi denedik. Ben
Şu an
Gelmiştir sunucu
ok dedim.
işlem yaptığı için öyle bu arada.
kendine.
şey
Aynen aynen ben arkada işlem
Güzeldi.
particle almayın da kasmasın.
yaptığım için.
Lan Beskok <laughs> sen bak bakayım bana bir.
<laughs>
<laughs>
Şey diyeceğim, ben uçup gittim ama normal mi?
Olabilir. Bir şeyler olmuş olabilir. Gel bize doğru Eren.
Normal normal.
Benim de suratım değişti mi?
Değişti.
Ay sen yanlış
Oğlum
<laughs> F beşe
yere git.
bir şey söyleyeceğim.
basınca görüyorsun abi.
Abi F beşe basıyorum olmuyor.
Sadece F beşe bas iki kere.
Olmuyor vallahi. O, o iki saattir onu deniyorum. Aha.
Allah Allah.
Ayarlarını bir varsa ne yap abi istiyorsan.
Başlar siktir et.
Tamam.
Facebook'ta görüyoruz zaten.
Bunlar
Evet, Beskut'ta gözüküyor.
beni kurtarma şansın var mı?
T P'leyin.
Olur, kurtaracağım seni, dur.
T P komutu ne? Bunlar ben yapayım.
Normal T P komutu ya. Ben çektim zaten. Tamam, şimdi bir Hide and Seek'e gidelim bir saniye.
Nasıl gidiyoruz?
Yani ona bir bakayım.
Kas bir.
Ee, şeyi açın abi, elinizdeki.
Kılıcın mantarı.
Yıldızı açın. Orada Hide and Seek'i bulun. Birinci server'a giriş sağlayın oradan.
Ne bir daha söyle.
Hangi sayeden?
Hide and Seek var. Ee, elinizdeki yıldız var ya. O yıldızdan sağ tık yapın. Hide and Seek'e gelin. Birinci server'a tıklayın.
Tamam, sağdaki kitap var ya orada.
Kitap, heh, onu soruyorum. Onu söylesene çok daha rahat olur.
Ha.
Ah.
Birinci server mı?
Ne diyorlar acaba amına koyayım?
Birinci server.
Abi el beşe bas.
F bire bas abi sen bir.
Beşte bir şey çıkmıyor.
Shit.
Senin bir F bire basman lazım abi önce.
Heh.
Yıldızı eline alıp sağa tıkla istersen.
Hangisi?
Ha, kitap.
Elinde zaten.
Kitap var ya abi. O.
Bire mi?
Bir, aynen bir abi.
Evet.
Oğlum ben tam bir yaşlı emekli dede gibi değil miyim?
Yerine
Böyle denemeye çalışıyorum.
<laughs>
<laughs>
Hı hı.
E, F üçe bas bir daha abi istiyorsan şeyleri kapat.
Şimdi ne yapıyoruz?
Tamam.
Bekliyoruz.
<laughs> Oğlum Minecraft kurdusunuzdur. Niye kafayı yiyorsunuz amına? Oynamıyorum oyunu yıllardır. Of bu ne?
Şimdi ne yapıyoruz?
Aha.
Belli bir takım
Şimdi abi
Şimdi Venoxizan'ın anlatması lazım Venoxiz'in size.
saklanıyor, belli bir takım arıyor.
Ben...
geçme istiyorsan aşağı in. Hayvanlar var abi map'in etrafında. Elinde bu şey var ya abi. F bire bas istiyorsan bir Tukan abi.
Saklan.
Abi şey kapat.
Aynen.
Heh.
O hayvanı sağ tıklayınca o oluyor. Ona dönüşüyorsun. Saklandı.
Mı. Ha.
Gideyim abi.
Çok iyi lan. Hop.
Abi gemiyi niye açtın? Nasıl öldüreceğiz?
Ha. Aa dur.
Şey, Gre Grab'le mesela Grab'in şeyle avcılar.
Ben geliyorum şimdi, vuracağım sizi.
Hayvanlar arıyorlar map'te. E, bulduklarını saklananları öldürüyorlar.
Aa, beyaz at kim o beyaz at?
Kimse değil kardeşim, bırak beni ya.
Aa, <laughs> gel buraya.
<laughs>
Gel buraya.
Oğlum kaçarım diye at aldım, bu ne ya?
Soldaki şeye tıklayınca hızlı koşuyorsun. En sağdaki pardon.
Soldaki şey mi?
En sağdaki şey beş saniye hızlı koşmanı sağlıyor.
Al.
Aha vurduk. Aha!
Çiftleşebiliyor muyum?
Aha! Tavuk. Kaçma. Gel buraya.
Bu kendi kendine hareket ediyor değil mi? Yürüyor böyle.
Hı.
Yani
F beşe bas abi, çubuğu elinden bırakman lazım burada.
Sanırım.
Çubuğu görürler.
Hı hı.
<laughs> Mal gibi elimde çubuk mu var elimde amına koyayım şu an.
F beşten daha rahat anlar.
Ha, geri zekalı değil mi bu? Anlamamış olayı.
Aha! Bu ne lan?
F beşe bas abi istersen daha doğal
Beni bulamazsınız siz amına koyayım.
Ağacın üstünde.
yakalarsın.
Neredesin sen?
Ya sen, sen kimsin? Sen kimsin sen? Şu kesin biri.
Birinin gölgesi var burada.
Abi o normal tavuk ya.
ah!
Kimi vurdum?
Şerefsiz.
Beni öldürdü, beni öldürdü.
Aa! Herkesi öldürüyor.
Nasıl gördün sen beni amına koyayım ya?
Tıklıyorum her hayvana.
Peki ben boş hayvan olunca canım gidiyor değil mi?
Her hayvana vurunca kendi canının da gitmesi lazım. Onu da yapacağız.
Ben o
Git. Ha tabii öyle olmalı amına, yoksa pataküte. Bu bildiğin Garry's Mod'daki Prop Hunt
Aynen.
Evet.
mıydı? Neydi o?
Propant gibi.
Bildiğin Prop Hunt.
Prop Hunt'ın bir tık böyle şeyi, modifiye
Çok da
Amına koyayım açıp.
hali.
güzel olmuş bence.
Çok tatlı olmuş.
Bunlar haberim yoktu benim, sonradan oldu.
Yok mu Blazing Sails modu? Yok ebesini ki amına. Bütün oyunlardan vazgeçip burada oynuyorlar değil mi?
Çüş.
Hmm,
Her şeyi yaparlar
Küçük iki kişilik
Blazing Sails.
ha.
sandallarla kapışıyoruz değil mi?
G T A beş R P'yi de buraya aktarmışlar. Sarumiya falan var. Onur var böyle yürüyor.
<laughs>
Evet evet bot taklidi gibi yapıyorsun işte. N P C gibi davranıyorsun. Yakalanmamaya çalışıyorsun.
O iki modun birleşimi işte aslında. Bir tane öyle bir mod daha vardı ya.
Birini de öldürdüm.
He.
N P C'ler gibi davranıyorduk.
Vallahi güzel güzel. Yarın yarın ayarlayın oynuyoruz bak.
Tamamdır abi.
Kaç kişi mesela şu moda kaç kişi girebiliyor?
Biz ne kadar istesek herhalde.
sekiz.
Siyaset girebilir. Fark etmez. İstediğimiz kadar sokarız.
Tamam hadi yoruldum ben. Gidiyorum.
Tamamdır abi.
Elinize sağlık tekrardan.
Okey.
Geliyorum yanınıza şimdi.
Kim kaldı lan?